on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ekip no face like maskeli beşler, ateş altında kaldı kardeşler. Geçen sene kapı yaptım, mekandan aldım bu sene.
Yolu uzun bu aşkın, benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım.
Tereyağı ne lan?
Uzak mesafe.
Aykos'un sigarası.
Ha.
Ben içiyorum ya arada yayında.
Anlatamadım.
Uzak mesafe. Şut! Oo!
Amına koyduğumun yerini ben yeşil binadan dönüp buluyordum. Binayı boyadılar, daha da
Tüm dünyada zalimler ezerken Müslümanı.
Lan! Yağmurluk, Yağmurluk giymiş falan sandım.
Hadi konuşun hadi. Ben kedi sandım.
Ben de kedi sandım beyaz.
Ezerken Müslümanı, benim yüreğim kan ağlar.
Şey değil mi? Yüz versen yeter mesela. Niye öyle diyorlar?
Aynen. Zaten normal fiyatı yüz Sana da ayıp olmasın diye işte.
Hayatım burası Türkiye. Hop yarın bir ekonomik kriz oldu diyelim. Yani her şey sürpriz değil mi?
Daha demin de Akdeniz'de bir orman yangınını engellemeye çalışıyordum ama...
Yani bize doğru düzgün birini göndereceğini baksana savaştan çıkmış arabı gönderdi canım.
Ulan hiç yanılmamış ya koyayım.
Çin gribi. Ya bu aralar acayip salgın.
Onun
Yangınını engellemeye çalışıyordum ama...
Yani bize doğru düzgün birini göndereceğini baksana savaştan çıkmış arabı gönderdi canım.
Çin gribi. Ya bu aralar acayip salgınmış. Bence dikkat edin.
Hepsinden ayağa kalk, büyüğün geldi.
Dua et emniyetteyiz.
Ya olmasaydı?
Emniyette olmazdın. Adın A ama kalıbın değilmiş.
Eşref.
Hmm.
Eşref.
Ne oldu yarram?
Bu kaç oldu bilmiyorum, hiç saymadım tutmuyorum. Bu kaç oldu bilmiyorum, hiç saymadım
Bu hangi oyun lan?
Efe.
tutmuyorum. Üç dubleyi geçtiysek yan cebeci yan geliyorum. Bir, iki, üç, dört, beş ileri yan cebeci yan geliyor.
Hey tam koyayım.
Da biner yan yan gider aleme düşer.
Gider bir gün paralar, öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan.
Vay. Sokaklara suikast, kadınlara hype. Ay. Diyor bana hızlı ol, sigara yak.
Otobüste de artık böyle mi? Ananı s**eyim, ben zengin miyim ya?
Evet. Neden?
Ben otobüste hiç böyle bir şey bilmiyorum.
Nasıl ya?
Ne zaman bindin ki en son abi?
Abi ben on senedir böyle a**ına koyayım.
Ben otobüse en son yirmi sene önce falan bindim moruk.
Nasıl'ın a**mış. Artık hatta dondurma falan da veriyorlar yaz aylarında.
Dondurma, sandviç bazılarında.
Otobüs şu an benim gözüme çok lüks geldi.
Tabii canım.
Abi ya istediği kadar lüks olsun.
Büyük amelelik. Büyük amelelik.
Sağlam amelelik. Bir şey diyeyim mi? O otobüsün içinde ho
Şöyle yapacaksın otobüsün içinde. İki koltuğu da alacaksın.
Abi, alakasız ya. Horlayan bir e, insan bir de bir tane bebek olunca arabada uyuman imkansız oluyor. Bebek horluyor.
Aynen öyle.
Bir de bir de maksimum beş saat olacak.
Şimdi bebekten rahatsız mı oluyorsun?
Yani rahatsız olmuyorum yani de ağlıyor abi.
Evet.
Tamam ya, o zaman kendi arabanla gideceksin.
Rahatsız edici bir ses.
Orası toplu taşıma alanı.
İşte o yüzden bir şey diyemiyoruz
E, tamam abi ben de hani
Ha.
zaten.
ben bir şey demiyorum ki, ben rahatsız oldum konuyu dile getiriyorum ama demiyorum binmesin diye, diyemem zaten.
Orada bir cenaze dolayısıyla veyahut başka bir şeyle otobüse otobüse binmesi gereken bir bebek olmuş olabilir.
Ya ne duyar kastın ama koyayım ya.
Keyfi değildir mevzu.
Ya.
S**eyim sizi.
Ne
Bebeklerden özür
Bak bir dakika,
duyar kastın?
dileyim.
bebekten değil. Bebekten değil, şımarık çocuktan çok rahatsız oluyoruz. Bir.
Ha, onda haklı olabilirsin.
üç yaşlarında, dört yaşlarında anne babasının sözünü dinlemeyen çocuğu benim tokatlayasım geliyor,
Ya ben direkt e, ağlayan çocuktan rahatsız oluyorum abi direkt.
Oğlum üç dört yaşında çocuk ne kadar dinleyebilir zaten?
affedersiniz. Yani ama bir şey diyemiyoruz, demiyoruz tabii ki. Biz saygılı insanlarız.
Yani de, diyemezsin çünkü çocuk o laftan anlamıyor yani.
Yok hocam, her türlü büyük amelelik otobüs.
De.
Yani bak Serhat kardeşim biliyor mesela Amerika olduğunu.
Bir de beş saatten sonra öyle bir bayıyor
Ama
Ben şuna karşıyım mesela.
ki.
ne ya abi?
Bir kafeye gidiyorsunuz.
Okey.
Arkadaşınızla ya da erkek arkadaşlarınızla yapacaksınız.
Okey.
Yan masada bir bebek var. Bebek bağırıp çağırıp rahatsızlık veriyor. Buna karşıyım.
Tamam, aynı mantık işte. Annesi babası bir şey demiyorsa yanında.
Aynı mantık değil. Biri zorunluluktan binilmiş. Diğeri keyfi keder dışarı çıkılmış. İnsanları rahatsız etmeye hakkın yok. Mesela benim de oğlum var. Bazen durmuyor bir restoranda, ağlıyor ya da bir kafeye gittiğimizde. Ben oradaki insanları rahatsız etmemek için çocuğumu da eşimi de alıp gidiyorum, kalkıyorum. Çünkü buna hakkım yok. İnsanlar kırk yılda bir dışarı çıkabilmiş oluyor belki. İnsanları rahatsız edemem, rahatsızlık veremem kimseye. Lakin otobüste durum biraz farklı. O insan da ister kendi arabasıyla gitmek. Mecburiyetten çocuğunu ne yapacak, evde bırakacak hali yok. O yüzden Tahammül edeceksiniz beyler.
Doğru, orası öyle abicim, haklısın.
Yok. Etmeyeceğim ben yine.
Ha, etmezsen çekeceksin o zaman o sesi.
Abi tutuyorum kulaklığı, geçiyorum.
Ah! Ayık ol, kazılan mezarlar çoklu. Bu hesabın gaz konmuş. Hayat kimleri yormuş.
Minik fahişe mi? Sen niye yarak yemeye geldin yine?
Kanka seni var ya götünden bir s**eceğiz, bir daha girmeyeceksin.
Kanka bak, Enes Batur'u ağaca gömdük. Ferit abiyi yendik. Sıradaki sensin, seni de s**eceğiz. Ondan sonra direkt next, tamam mı?
Herkesi yendiniz mi?
Herkesi yendik, seni de yeneceğiz. O kadar söyleyeyim sana.
Tolunayları s**ti mi Eray? Razıyız. Razıyız. Kodumun Barbarosu kulaklık tak, tak diyorlar chatte.
Niye?
Neden?
Kulaklığını çıkarmış, sesi yarrak gibi geliyor. Ses çekiyor büyük ihtimal. Rahatsız oldu insanlar.
Hayır abi, be- beni nereden görüyorlar ki?
Göre en masum erkek oyun oynayan
Holdra abone olmuş, teşekkürler.
erkek.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay orospu çocuğu ha. Amına kodum üç tane pres nedir lan piç? Ha?
Ağlama.
Öyle mi mesleğe geliyorsun?
Niye ağlıyorsun?
Ha? Üç tane pres nedir lan anasını siktim.
Biberon verim yavrum.
Senin ananı sikerim senin.
Ben senden bir hoşlandım.
Aptal orospu çocuğu.
Tanrı bize karşı gibi görünüyor. Ah Tanrım! Kutsal Meryem'in manastırını bir cami yapacaklar, biz de uyumak zorunda kalacağız. Türklerle savaşmak isteyen herkes delidir. Çünkü İsa Mesih artık onlarla savaşmıyor. Onlar fethettiler.
Peygamber de bizle savaşmıyormuş, öyle mi?
Peygambere R mi yaptırmışız yani?
Tövbe tövbe.
Her yerden
Abi öyle diyor.
Abi bu yalan söylüyordur ya lavuk.
Çünkü İsa Mesih artık onlarla savaşmıyor. Onlar fethettiler, fethedecekler. Tanrı'nın şimdi uyuduğunu ve Muhammed'in güçlendiğini bilir.
Abi kafanı sikeyim ya.
Aa bu benim editteki şarkı bu muymuş lan?
Evet.
Evet. Oradan çaldım zaten.
Aa.
<laughs>
Deccal ya.
Bizim Murat çok imanlı ya.
Harbi mi?
Oo ezan okununca direkt baba amin diyor.
<laughs>
Amin. Cami görünce amin.
Gör gör Barbie gör.
Helal olsun lan. Abi maşallah maşallah.
A koydum Barbaros'u gör.
Vallahi billahi.
Maşallah abi.
Ateist Barbie gör.
Yengeniz öğret. Bana kalsa dinde baskı yok.
O da baskılamıyor ki abi. O bir şeyler öğretiyor ona.
Çok küçük.
E tamam da abi öğrensin. Zaten belirli bir yaşa geldikten sonra aklı yani
Temelden yetişsin.
Yani.
temelden hani bilsin. Sonra der ki ha bu bence kötü, ateist olun diyebilir yani kendisi tabii.
Ya niye ateist olsun? Yani e,
Tabi araştıracak ya da.
E yani daha araştırma süresi var abi.
araştırsın ya. Çocukken empoze etmenin bir anlamı yok bence.
E tamam da abi şimdi on beş yaşından sonra da bence çok saçma ya.
Ya
Ya niye on beş yaşını beklesin amına koyayım ya?
Allah. Abi o zaman bırakın tuvalet yapmayı da kendi başına öğrensin a**ayım.
Helal olsun lan. FETÖ'cü olduğunu her yerde belli ediyor.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz.
Barbie ağzını açtığında yayında ben
Harbiden.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi
<laughs>
O zaman ergenliğinde cinsellik hakkında öğüt verme, evlenince kendi öğrensin, ne saçma. Ya kafası, sen öyle yaparsın. Çocuk benim, ben yaptım. S**in ucu seni. Sana baban öğüt mü verdi cinsellikle alakalı?
Kur'an çarpsın benimle bir kere bile konuşulmadı. Ben her şeyi kendim öğrendim.
Ben babamla hiç muhabbeti yapmadım hayatım boyunca.
Ben de bu arada. Kur'an çarpsın.
Size ne baban şey mi öğretiyor oğlum, karı böyle damartı falan.
<laughs>
Pozisyon daha güzel oldu.
Oğlum tıkandığın yerde ara öğreteyim.
He. Vay a** koyayım ya.
Tezgah lan bu.
Usta şu kepengi kaldır da. Geçelim senin yedi ceddini sikeyim. Kaldırıyor valla. Ya bak kaldı. Allah razı olsun.
Bir boru düşünün ki Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün üzerinden geçiyor ve neredeyse iki kat daha uzun. Şimdi boruyu alın ve götürün.
<laughs>
Oh, oh, no way. No way. Yes, sir. Okay, okay, okay. I got it, I got it, I got it. Oh, oh, oh. You got it.
Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır
Şu kafasına vurduğu çok kötü.
Evet.
zaten.
City'ye bak.
Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Instagram dokuz gigabaytlık yer kaplamış. Bunu silmenin çok basit bir yöntemi var.
Uygulamayı silin. Derken yukarıda
Yeniden
Ön belleği temizliyorsunuz, ayarlara girip bu kadar basit.
Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün. Sevgililer günü bir gün, ben seni severim her gün.
Sokaklarda ceza yine üzgün, küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela.
sekiz hat-trick, dört Grand Slam. Bir sezonda en fazla pole pozisyonu rekoru. Tarihin en genç pole sahibi, tarihin en genç dünya şampiyonu, en genç dört kez dünya şampiyonu Sebastian Vettel.
Hiç aşık oldun mu?
Bir kere.
O kadar mı?
O kadar.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Ah be Eşo.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen. Anlatmam zaten duymazlar, hep dilimde kançadır.
Psikopat mısınız?
Neden?
Adam işten geliyordur, yorgundur, argındır, salonda tek başına çay içip televizyon izliyordur. Bunda ne aradınız bunun altında koyayım.
Bazen iki puan kayıplar, bir puan kazançlar belki çok daha Rabbimin bir bildiği var herhalde.
Eski ekibe ne oldu? Yalan oldu. Arkadaşlar ben Emrecan'ı da, Hasan abi de, Ümit abi de gerçekten çok severim. Bundan yana hiçbir problem yok. Ekibe ne oldu? Birlikte videolar yaptığımızda artık izlenmemeye başladı. Sonra Emrecan'la Ümit abi tamamen futbol kanalına dönüştü. Hasan abi farklı kanalı var işte çocuğuyla birlikte onlara yöneldi. İşte ben farklı işlere yöneldim, farklı işler yaptım. Ekip yani bu şekilde yalan olmuş oldu.
Küsücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim, karanlığa döneceğim. Oh.
Üzülerek söylüyorum ki o metruk binada bulunan kimliği belirsiz erkek cesedi Fatih Aydın'a ait.
Geçen gün şeyi düşündüm, içinizi karartmak gibi olmasın. Ama Allah korusun olası bir İstanbul depreminde bizi gömemeyecekler lan.
Yani.
Üzerimize kireç dökecekler helikopterle, bak görürsünüz. Helikopterle kireç geçecek böyle. Bir de geçen gün Celal Şengör'ü dinledim. Sıkıntı diyor ölende değil diyor. Ölen diyor öldü diyor, kurtuldu diyor. Asıl diyor ya diyor. Tabii o diye
Okumuş adam.
çirkin. Evet, <laughs> okumuş adam.
Küfür etmiyor.
Asıl diyor yaşayan diyor ya yedi diyor.
Harbiden öyle oluyor bu arada.